Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kolay obi. Ancak ölürseniz banlanırsınız oyununu oynayacağız. Hemen videomuza geçmeyeceğiz. Ve başladık. Ben burada kalmışım en son. Ve ben sizin için burada bilet alacağım. Öldüm. Neyse, bilet toplayacağım. Ha, bir de ölürseniz ne olur biliyor musun? Ban zone diye bir yere geliyorsunuz böyle. Direkt oyundan şak diye banlanmıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Tamam mı? Bir öldürme iki para ediyor burada. Burada birbirimizi öldürüyoruz. Birbirimizi öldürürsek para veriyor yani. Benim şu an 137 param var ve öldüm. Birine bilet kazandırdım. Bu ölmüş. Şunu keselim hemen de ya, beni dondurdun, bir şey yaptı bana bak. Bana bir şey ya. Oha oha. Burada para tam lan. Sizin için elmas kılıcı aldım. Elmas kılıç güçlü. Ya elmas kılıcı boşuna mı aldım ben? Heh, taktım tamam. Bakalım harbi elmas kılıçmış. Harbi elmas kılıçmış. Öldü tekte. Herkese tek atıyorum. Oğlum herkese tek atıyorum lan. Bana da tek atılır. Neyse. Ya birini öldürdün işte, para ver. Burada 20, burada da 20 para dakikada kazanıyorsun. İyiymiş oğlum. Aa dur, bekle. Bekle. Oo, tek attım. Oğlum bütün silahlarımı tek atıyor. Yoksa beni dolandırdılar be. <laughs> Dolandırmamışlar. Merhaba, sizin senin hangi kız? Ne, boş ver. O gece. Abim, ben burada para kazanmaya çalışıyorum. Ya ayıp öyle ama ya. Bir öldürme iki para diyor. Ben şimdi paralarla bilet mi alacağım? Bekle. Nasıl yardım edebilirim? Burada ne yapıyorum? Burada ne yapıyorum? Burada sıçıyorum. İngilizce'de. Dönelim abi ya. Gidip bilet hakkım bitecek. Bilet hakkım olmayacak yine. Evet. 25 para verdi. Buraya hala gelememişler. Ay yine mi öldüm? Ama oyun iyiymiş ha. Direkt banlatmıyor. O banlanmalı olsaydı hiç kimse oynayamaz. Bak böyle dönebiliyor.
Ama bir şey söyleyeyim, bunu bence oynamayın. Sizi banlamıyor. Böyle dönebiliyorsunuz. Ya bu kadar kolay bir şey de bak böyle oyun kasıyor. Oyun kasmasa evet. Merhaba Sashi. Koş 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 koş. Yıkılıyor mu? Evet. Ah, ölüyorum. Oo, abimiz nereye çıkmış? Bu obiyi bitirmemi istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin. 20 like atarsanız bunun bitirme serisini çekeceğim. Of. Mal gibi öldüm ya. Gittim bir de atlama hakkımı kullandım. Ne güzel yap. Ne güzel o kadar uğraşmıştım. Param gitti. Abo. Of, bir de hakkım bitti mi ya? O kadar toplamıştım ya. Bu arada atlama hakkınız bazen çalışacak ama o para için yani. Her zaman paranız olmayacak ama benim her zaman param var. Neyse çok boş konuş. Parayla atlama hakkınız olacak. Şimdi paranız var mı bilmem. Benim var. Biz buradaydık hatırlıyoruz. Biz hala mordaydık değil mi? <laughs> Bunu bitirme serisini 20 like'ta çekerim. Böyle 20 like çok bir şey değil. Ama yani benim için öyle çok bir şey ki yani 1 milyar video çeksem zar zor gelir ha. Küçücük bir sinirleme yaptım. Sinirlendim. Bu arada oynamanızı tavsiye etmiyorum. Sizi banlamıyor. 5 saniye boyunca banlıyor. Hatta banlanmadan ben sonra. Hadi sizin için atlama hakkım bitti, dur. Yine para harcayacağım. Param yok ki. Param olsa atlayabilirdim. Bak şuradaki bilet atlama bileti, tamam mı? O biletlerden bir tane varsa bir tane atlayabilirsiniz. İki tane varsa iki tane atlayabilirsiniz. Benim tahminim o. Çünkü tam bilmiyorum. Ama bence öyle. Oğlum bu çok kolay lan. Böyle hileler yapmasa hiç geçemeyiz.
Hop hop hop. Dur, ölüyorum. Nereye gidiyoruz? Ama biraz kolaymış. Bir kenara bir ortaya. Ya! Biraz burada takılmayı kafa bulmak istiyorum. Pablo konuş. Bana bir tane hakkı verir misin abicim? Ha bak. 5 dakika sonra 3 bilet veriyor. Tamam, 3 bilet iyi mi ya? Bana bilet verin, bilet bilet. Bana bilet ver. Ben ne yapıyorum? Doğru değil. Niye diğerleri İngilizce? Tamam, burada biletler var. Al şunu hadi lan. İki tane bilet aldım. Sizler için aldım. Evet, bir şey söyleyeceğim. Bunun bitme serisini çektiğimde çekeceğim zaman ne yapacağım biliyor musun? Video çekmeden bayağı önce bir sürü bilet alacağım. Çünkü ölürsem diye. Bak böyle atla. Gördünüz mü? Sizin için imkansız oğlum bu. Ha, imkansız. Sizin için bir sürü bilet alacağım. O videoyu çekmek için. Siz zaten like atmıyorsunuz ya. Evet, atmıyorsunuz biliyorum. Atmasanız da çekeceğim yani. Atmasanız da çekeceğim. Nasıl çekeceğim diye soracaksınız. Bu hafta içinde atacağım yani. Bu hafta değil, bu hafta zaten yarın bu haftayı geçiyor bu yüzden tamam. İşte pazartesiden itibaren pazara kadar atacağım yani. Bak bunu 10 Ağustos. Atacağım yani. Abi hakkım bitti ya. Biri bana bilet versin. Param da kalmadı ki. Oo! Param kalmadı. Yeah. Neyse. En azından buraya gelemeyenler var ama. Allah, biraz biriktirip bilet alayım mı? Tamam, ben biraz para biriktirip bilet alayım, ondan sonra açayım videoyu. Evet, buraya geleceğim. Bir öldürme iki para. Yani buraya gelmek için bildiğin öldürdüm kendimi. Şimdi bayağı bir burada point kasacağım ondan sonra. Woo! Evet, şu ana kadar 242 para kastım, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 400 para yaptım ve 3 tane şeyim var. Hadi.
Şimdi gidelim. Uçarak gidiyorum, o kadar hevesliyim. Uyu. İnşallah fazla bilet alırım çünkü çok uğraştım. Boş ver. Altın bilet alsam mı ya? Banlanmaktan sıkıldım artık. Tamam lan, iki tane al. Yok ya. Onu sonra alırım. Tamam, 8 tane biletim var artık. Sizin için 8 tane bilet topladım. O 8 çok az gibi gözüküyor. Ama neredeyse yarım saatimi harcadım ya. Burası neresi oğlum? Çok kötü burası. Atla. Atla. Bir tane atla. Tamam, bir tane atlayalım. Tamam. Oğlum ben geriye gittim ama ya. Atla. Hepsini kullanayım. Atla, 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 atla. Buraya kadar geldim şimdi. Ben burada... Oğlum. Aa, finish finish burası. Finish, dur. Sen gideceğim. Merhaba Sashi. What the fuck? Atlayayım. Küfür etmek gibi olmasın ama. Bir what the fuck diye bir şey. Tövbe tövbe, ben asla küfür etmem. Şüpheli. E ben buradan giderim ya. Yeter ya. Tamam, bir tane alabiliyor muyum? Bir tane altın bilet alacağım. Vallahi başka bir şey demiyorum. Ben şu altın bilet. Altın bilet 110 para olmuş. Fakiriz da. Fakiriz da. Bana. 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 En azından buradayız da şarjım yemiş. Bellek mi? Ha, bellek orası veriyorsa bize ne ya? Ama en kötü.
Aa, bir şey fark ettim. Ben onu öldükten sonra yere düşüyorum ya. Onu kullanırsam yerde başlayacağım. Beyin yok. O zaman yere düşmemeye dikkat etmeliyim. Yere düşersem öyle kolay kolay çıkamam yerden. Buraya bir şey söyleyeyim mi? Buraya geçmem tek bir çaresi kaldı galiba. O da tamam. Ölme. Hayır ya. En başından mı başlatacaksın şimdi? Dur. Tamam, buradan başla. Evet, bu da Obi. Ancak ölürsen kovulacaksın. Bu daha farklı. Bu direkt atıyor oyundan. Hiç şans varsa vermiyor. Yani bunda ölmemek mecburuz. Ölsem mi acaba? Neyse oğlum, niye öleyim boş boş. Banlanmak istiyorum ama ya. Neyse, oyunun biraz tadını çıkarayım bari. Sonra ulaşayım mı? Sonra bu arada ulaşırım ya. Ulaşırım bence. Çok bir şey değil. Öldüm. Hata. Ayrıl. Tamam, geri gelirim. Geri gelirim. Oyun bug'a girdi. Geri giriyor. Ben bu hobiyi bitiririm bu arada. Bir dakika. Sonra gelince videoya devam ettireyim. Oğlum burası niye bu kadar zor? Şuna bak, öleceğim. What? Aramda ne kadar fazla boşluk var. Evet, en zor tarafı bitirdim. Burası en zordu ve bitirdim. En zoru bitirip en kolaydan aşağı iniyorum. Yeter. Şimdi başka oyun deneyeceğim çünkü yani yeter cidden. Oh, ben bunu oynayacağım. Sen korkmuş bir gorilsin. Tamam, bunu oynarım. Bu kolay bir oyundur. Korkmuş bir goril. Ya bu ne oğlum, çok saçmaladım oyunu ya. Ya ben niye bir goril ya? Ben niye bok fırlatıyorum herkese ya? Bok fırlatan goril olur mu ya? Hayatta bok fırlatan ilk defa görüyorum. Buna bok mu fırlatabilirsem ölür müyüm? Ama yapıştı. Lan boka yapışıyor bunlar. Öldüm. Ölmemişim.
Al artık bok kaplısın. Bu nasıl? Buna bok koyarak geçecek misin? Öldüm. Aa! Evet. Bu kadardı videom. Aa! Neyse. Görüşmek üzere, bay bay. Sonraki video ne olsun ve o bir bitirmek için 20 like atın. Lütfen.